Ya çok güzel gözüküyor. Aa, arkadaşlar siz mi gelmiştiniz? Az önce kurabiye videosu çektim biliyorsunuz. Şimdi kurabiyelerim pişiyor. Görüyor musunuz ya? Bak parmağıma. <laughs> Anne oraya göstersene. Bence çok güzel. İyice kabardılar. Şimdi şura. Hadi. Ben tutayım mı? Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Aman ay. Aa, ne yapıyorsun? Bravo ya. Neyse neyse. Hadi anne. Hadi bay bay arkadaşlar. Şurada Emir'in kalanı var. Şurada Demir'in kalanı var. Şurada Emrah'ın kalanı var. Şurada Emir'in kalanı var. Ortada da benim kanalım var arkadaşlar. Hadi bay bay.